Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Bir, iki, bum.
Aa!
Caillou korkmuştu. Daha önce dışarıdan bu kadar büyük bir gürültü geldiğini duymamıştı.
Gilbert! İşte buradasın. Aa! Aa! Her şey yolunda Gilbert. Sadece kötü bir fırtına var.
Zavallı Caillou Gilbert'ı sakinleştirmeye çalışıyordu ama kendi de şimşek ve gök gürültüsünden korkmuştu. Ve gece korktuğu zaman kendi de anne ve babasının yanında olmak isterdi.
Buraya gel Gilbert, çabuk ol. Baba! Baba! Baba!
Hı? Tamam Caillou, geliyorum, geliyorum. Caillou? Caillou, neredesin?
Aa, buradayım.
Demek buradasın. Neden dolapta saklanıyorsun canım?
Çünkü ben fırtınadan çok korktum baba.
Evet biliyorum. Hey, hadi gel, belki bir fincan sıcak çikolata daha iyi hissetmeni sağlar.
E, tamam.
Gök gürültüsü çok ses çıkartıyor değil mi Caillou?
Aa!
Merak etme, sadece rüzgar. İşte pencereyi kapattım.
Babası perdeleri kapattığı için rahatlamıştı ama hala birazcık korkuyordu.
Hmm, harika. Seninki nasıl Caillou?
Aa! Baba, gürültüyü durdur.
Hadi gel ikimiz bu gürültüyü durduralım.
Nasıl?
Ben de küçükken fırtınalardan çok korkardım. Ama büyük annen bana güzel bir dua öğretti. Hadi dene. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Şimdi gelecek sefer dua ettiğimizde daha fazla dua edeceğiz ve fırtına uzaklaşmaya başlayacak.
Öyle mi? Yani daha çok dua edersem daha mı çabuk uzaklaşacak?
Şimdi Caillou ve babası birlikte dua ediyorlar. Fırtına Caillou'yu eskisi kadar korkutmuyor.
Yeniden gürleyecek mi baba?
<laughs> Evet Caillou, yeniden gürleyecek.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak baba, birlikte dua ettik ve dualarımız da Kabul oldu. Bak artık fırtına buradan uzaklaşıyor baba.
Haklısın. Ve zannedersem şimdi yatma zamanı. Hadi atla.
E tamam baba.
Fırtına uzaklaşıyordu. Caillou Gilbert'la birlikte kendini yeniden daha güvende. Çiftçi Caillou.
Şimdi ne koyacağız anne?
Bu sabah Caillou en sevdiği kahvaltıyı hazırlaması için annesine yardım ediyordu. Gözleme.
Yumurta eklememiz gerekiyor.
Ben getiririm anne. Ama ben burada hiç yumurta görmüyorum.
Aa, sanırım yumurtamız kalmamış ve yumurtasız gözleme yapamam.
Bu çok kötü olmuştu. Caillou bu gözlemeleri gerçekten çok istiyordu.
Yani gözleme yok öyle mi? Gözleme yok mu? Aa. <laughs> Gidip birkaç yumurta alalım baba hadi.
İyi düşündün Caillou. Ben hemen bir düzine yumurta alır gelirim canım.
Belki sadece bir yumurta yeter ve Bay Hinkle'dan ödünç alabiliriz. Neden gidip istemiyorsun?
Oo, merhaba Caillou.
Bir yumurta alabilir miyim?
Tabii alabilirsin. Taze çiftlik yumurtası.
Caillou daha önce hiç kahverengi yumurta görmemişti.
Sen hiç çiftlik gördün mü Caillou? Görmek ister misin peki?
Evet.
Her şeye rağmen bugün Caillou'nun şanslı günü sayılabilirdi. Gözlemesini yiyebilecekti. Ve belki de bir çiftlik gezecekti.
Caillou'yu ablanızın çiftliğine götürmeniz çok nazik bir davranış Bay Hinkle.
Aa, sorun değil. Onun eski çiftliğinde her zaman birilerinin yardımına ihtiyacı vardır.
Gözlemeni bitir Caillou. Gitme zamanı canım.
Hepsi bitti.
Bir günlüğüne çiftçi olmaya hazır mısın Caillou? Ben küçük bir çocukken bu çiftlikte yaşardım.
Caillou Bay Hinkle'ı küçük bir çocuk olarak düşünemedi.
Merhaba kardeş.
Merhaba Polly. Yanında kimi getirdin bakalım?
Bu benim komşum Caillou. Buraya hem sana yardıma hem de bir günlüğüne çiftçi olmaya geldi.
Seni tanıdığıma sevindim Caillou. Ben de Bay Hinkle'ın ablası Nancy'yim.
<laughs> Ne? Sarıldın ve beni una buladın baksana.
Evet tabii ki Polly. Kek pişiriyordum. Sen de gel bana yardım et.
E, böyle mi?
Keke yüzüne sürdüğünden daha fazla un koymalısın.
Sırada ne var?
İçine koymak için biraz elma.
Ben getiririm. Um, nerede peki?
Sana göstereyim Caillou, beni takip et.
Caillou biraz daha zıplayabilse elmayı alabileceğini düşündü.
Aa, aa, aa.
Galiba bir merdivene ihtiyacım var.
Elmalar öyle güzeldi ki Caillou şimdi hangisini kopartacağına karar veremiyordu.
Hangisini koparalım Caillou?
Ama Bay Hinkle'ın yardımıyla kekleri için en güzel elmaları topladılar.
Böyle mi?
Evet öyle.
Kekin pişmesini bekleyemeyecek kadar sabırsızdı.
Ne zaman yemeğe hazır olur?
Biraz zaman alır. Kek pişerken tavuklara yem vermeme yardım eder misin?
Bahse girelim, daha önce hiç tavuk yemlememişsindir.
Ben de arada sırada kedim Gilbert'ı beslerim.
Tamam, o zaman bu iş için doğru kişisin.
Caillou tavukların kendisini kovalamasından hoşlanmadı. Bu onu korkutuyordu.
Sanırım Gilbert bir sürü aç tavuk kadar itici değildir. Bu onları biraz oyalar.
Şap şap! Hey, buraya gel!
Şimdi kovalama sırası Caillou'ya gelmişti.
İşte onu buldum.
Caillou gözlerine inanamadı. Birdenbire bir yumurta ortaya çıkmıştı.
Bu yumurta nereden çıktı?
Tavuktan yumurtaları tavuklar yumurtlar. Ben çocukken burası benim en sevdiğim yerdi.
Neden?
İşte bu salıncak için. Sen de onu seveceksin.
<laughs> Yükseğe! <laughs> Daha yükseğe! Hey! Bunu tekrar yapmak istiyorum. Aa!
Caillou bu kızgın kediden korkmuştu. Gilbert ona hiç hırlamazdı.
Tamam, korkma. Belki de sen onu, onun seni korkuttuğundan daha çok korkutmuşsundur.
Bak!
Anlaşıldı. Sadece yavrularını korumak istemiş. Eğer sessiz olabilirsek oturup biraz seyredebiliriz. Gel.
Caillou daha önce hiç bu kadar minik kediler görmemişti. Onları sonsuza dek seyredebileceğini düşündü.
Polly, Caillou.
Hadi gel Caillou.
Caillou kediciyi çok sevmişti. Onu bırakmak istemiyordu.
Bu kedi benim olabilir mi Bay Hinkle?
O daha çok küçük ve annesinin yanında olması gerekiyor. Ayrıca evde seni bekleyen bir Gilbert'ın var. Hadi gel, kek kokusu alıyorum.
Caillou bunun hayatında yediği en güzel kek olduğunu düşündü ve onu kendi yapmıştı.
Demek geldiniz. Çiftlik nasıldı?
Caillou bize çok yardımcı oldu. Tavukları yemledi, elma topladı ve kendi kekini kendi yaptı.
Ve bir de yavru kedi kucakladım anne.
Taze çiftlik yumurtaları ne kadar muhteşem.
Hayır anne, tavuk yumurtaları.
Gemi yüzdürmek. Parkta yürümek için mükemmel bir gündü.
Yelkenli.
Ve gemi yüzdürmek için de mükemmel bir gündü.
O kadar hızlı değil Caillou.
Merhaba, o benim yelkenlim. Güzel değil mi?
Caillou aslında o gemiyi geri vermek istemiyordu. Kendinin de gölde yüzdürmek için böyle büyük bir gemisinin olmasını istiyordu.
Ben de böyle bir gemi istiyorum anne.
Evde buna benzeyen çok gemim var. Hadi gel bakalım.
Filoyu suya indirme zamanı kaptan. Neyin var Caillou?
Plastik gemiler bebekler içindir. Ben bugün gölde gördüğüm gibi büyük bir yelkenli istiyorum.
Zıpla bakalım.
Göle gidip gemileri seyredebilir miyiz anne lütfen?
Biz daha iyi bir yere gideceğiz. Sen ve Rosie bütün gününüzü büyük anneniz ve büyük babanızla geçireceksiniz.
Büyük babam nerede?
Merhaba Caillou. Aşağıda kendime çalışma tezgahı hazırlıyorum. Bana yardım etmek ister misin Caillou? Hadi gel.
Hı hı. Bunlar nedir?
Bunlar babanın eski plastik havuzu. Birazcık tamir edilirse sen ve Rosie için mükemmel olabilirler.
Burada ne var büyük baba?
Ah, bir sürü eski şey. Belki dinozor kemikleri bile olabilir. Bunda hala hayat olduğuna bahse girerim.
Ah, bir gemi.
Oo, benim eski gemim. Baban senin yaşlarındayken bunu yapmama yardım etmişti.
Göldekilere benziyor. Hadi yüzdürelim lütfen büyük baba hadi.
Yelkeni biraz yıpranmış gözüküyor Caillou. Yüzebileceğinden emin değilim.
Lütfen büyük baba, ben şimdi yüzdürmek istiyorum.
Sonuçta bunu ben yapmıştım. Bir deneyelim bakalım.
Yüzüyor işte bak. Aa!
Tamam tamam. Her iyi denizcinin bir yenilgisi vardır. Ama bunu biraz tamir edersek yeni gibi olur sanıyorum.
Caillou ve büyük baba bütün öğleden sonralarını tamir işiyle geçirdiler.
Neden üstüne Caillou için bir K harfi çizmiyorsunuz?
Mükemmel.
Hadi şimdi göle gidelim.
Aa, henüz yüzdüremeyiz Caillou. Boyanın kurumasını beklemeliyiz.
Caillou boya hiç kurumayacakmış gibi hissetti.
Daha kurumadı mı?
Sanıyorum artık kurumuştur Caillou.
Evet.
Ha, tamam, biz de kendi gölümüzü yaparız. Hadi gel bakalım.
Tren macerası. Caillou çok heyecanlıydı. Hayatında ilk kez çok uzun bir tren yolculuğuna çıkacaktı.
Tren ne zaman gelecek anne? Tren.
Çok uzun sürmez tatlım.
Oh, burada bir ton eşya var. Sadece iki haftalığına gidiyoruz ama burada bütün yaza yetecek malzeme var.
Baba baba, duydum tren geliyor, duydum.
Caillou çok heyecanlandı ama trenin yaklaştığını görünce biraz da korkmaya başladı.
Anne!
Çok büyük, değil mi Caillou?
Caillou trenin büyüklüğüne inanamadı. Trenin sesi onu çok korkutmuştu.
Ben gitmek istemiyorum.
Korkacak bir şey yok. Hadi gel. Gitme zamanı geldi.
Siz ikiniz gelecek misiniz?
Evet bayım, hemen geliyoruz.
Evet, belki de biri babana çantaları taşımak için yardım etmeli.
Heh, işte oldu. Çok uzağa mı gidiyorsunuz?
Biz trende iki gün kalacağız.
Sahi mi? Senin adın nedir?
Hayır.
Hayır, sen daha önce bir trende uyumuş muydun ha?
Hayır.
Seveceksin. Sallana sallana bir güzel uyursun.
Ee, yataklar nerede?
İşin en ilginç yanı bu. Karanlık olunca yataklar ortaya çıkarlar. Sen sadece üç kere uyu de, ellerini çırp, seni temin ederim, sana görüneceklerdir.
Ya sahi mi?
Sahi ya. Ama önce biletlerinizi görmem gerekiyor. Teşekkür ederim. Birazdan hareket edeceğiz. Görüşürüz Caillou.
Aa, baba. Sanki tren istasyonu hareket ediyor.
Aslında hareket eden tren Caillou. Ama tam tersi gibi görünüyor.
<laughs>
Anne Rosie'yi uyuturken biz neden etrafı gezmiyoruz Caillou?
Yaşasın!
Caillou treni gezeceği için o kadar heyecanlıydı ki sessiz durmakta zorlandı.
Trende yürümek pek de kolay değilmiş, değil mi Caillou?
Aa,
Caillou trende yürümenin Luna Park'ta çarpışan arabalara binmeye benzediğini düşündü.
tuvalet nerede baba?
Bilemiyorum ama çok uzakta olamaz.
Bir tuvalet bulamaz mıyız şimdi?
Caillou hayatında hiç bu kadar küçücük bir tuvalet görmemişti. Bunların çalışıp çalışmadığını bile bilmiyordu.
Orada iyi misin?
Ne yapacağımı bilmiyorum baba.
Hey, tam sana göre. İşte sifon için duvardaki düğmeye bas. Ve ellerini yıkamayı unutma.
Caillou bu kadar küçük bir tuvalette olmanın komik olduğunu düşündü. Evdekinden çok fazla küçüktü.
Merhaba.
Aa, merhaba. Senin adın ne bakalım?
Hayır.
Mutfağım hakkında ne düşünüyorsun?
Bizim de mutfağımız var ama sizinkinden çok daha büyük.
Evet, belki öyledir. Ama sizin mutfağınız çok uzak yerlere gidebilir mi?
<laughs> Hayır, gidebildiğini söyleyemeyiz. Restoranın nerede olduğunu söyler misiniz?
Burada restoran da mı var baba?
Merhaba Caillou. Hey, ne güzel görünüyor. Büyük turunu tamamladın mı bakalım ha?
Bir bakalım, tuvalet, mutfak ve şimdi de restoran. Ben buna büyük tur derim işte.
Yani çatı katını daha görmediniz mi? Orası en güzel yerdir.
Caillou öyle harika maceralar yaşıyordu ki çikolatalı dondurmasından daha güzel ne olabileceğini hayal bile edemedi.
Çatı katı nedir?
Ah, çatı harika bir yerdir. Biraz merdiven çıkıyorsun ve birdenbire kendini sanki uçakta uçuyor gibi hissediyorsun.
Trende uçak mı var yani?
Şimdiki durağımız çatı katı.
Vay canına, yavaş Caillou. Karın ağrısı yüzünden uçmaktan mahrum kalmak istemezsin, öyle değil mi?
Hadi çık Caillou.
Aa!
Bir uçağın trenin üstünde nasıl durabileceğini gerçekten merak ediyordu.
Bir trenin üzerinde nasıl uçabiliriz ki baba?
Stanley'nin uçak örneğini vermesinin nedeni biz yerden yüksekteyiz ve tren çok hızlı gidiyor. Gel bak göreceksin. Şuna bak. Caillou çok güzel değil mi? Şimdi Stanley'nin neden uçak örneğini verdiğini anladın mı?
Aa!
Caillou sanki kendi uçağını kullanıyormuş gibi yaptı. Cam çatıdan gelip geçen bulutları seyretmeyi çok sevdi.
Hadi gel Caillou, yatma zamanı.
Ben yatmak istemiyorum anne.
Caillou trende olmayı o kadar sevmişti ki yatmak için kendini henüz hazır hissetmedi.
Girin.
Anne, annem yatma zamanı olduğunu söylüyor ama yataklar henüz gelmedi.
Sahi mi? Bu çok kötü. Dışarısı karanlık oldu mu? Dişlerini fırçaladın mı? Hmm, iyi o zaman ne yapmamız gerektiğini hatırladın mı Caillou?
Üç kere uyku diyeceğiz ve ellerimizle çırpacağız.
Uyku, uyku.
Rosie bekle, ben daha hazır değilim.
Şimdi sen ve Rosie gözlerinizi sımsıkı kapatın, tamam mı? Hazır mısınız? Gülmeyin. Tamam Caillou.
Uyku, uyku, uyku.
Tamam Caillou, artık bakabilirsin.
Vay canına.
İyi geceler, tatlı rüyalar.
İyi geceler Stanley.
Caillou hafifçe sallana sallana trenin sesini dinleye dinleye uykuya daldı.